Merhaba dostlar, krasulamızın bakımını, üretimini, videosunu çekmiştim. Çiçekli halini gösterememiştim. Burada da çiçekleri nasıl budayacağız, nasıl bakım yapacağız bunları size göstereceğim. Ee, o videomuzu da hemen yorumların başına tutturacağım dostlar linkini. Oradan bakımı ve üretimi videosunu tam olarak izleyebilirsiniz. Burada asıl önemli olan çiçekleri açtı, muhteşem çiçekler. Gerçekten e, hani e, en sevdiğim aslında crassula springtime çiçekleri de mum çiçeği gibi, bakın dostlar, hoya çiçekleri gibi tıpkı muhteşem. Kokusu birazcık farklı. Hani değişik, böyle e, güzel de diyemem, kötü de diyemem. Ama krasulamız çiçek açtığında onu yeniden e, canlandırmak, yeniden üretebilmek için budamamız gerekiyor. Artık çiçekler geçecek zaten. Geçmeden önce ben budamak istiyorum. Çünkü budadığımızda biliyorsunuz e, budanan yerlerden yeni yavrular veriyor, yeni başlar veriyor. Böylece e, daha da çoğalarak ilerliyor. Şu şekilde öncelikle bu saksımı aldım. Saksıdan çıkarmadan önce çiçek tomurcuklarını keseceğim. Şu şekilde dipten kesiyorum dostlar, birer yaprak arayla. Bakın size bunları ne yapacağımı da göstereceğim. Ben genelde bu şekilde uzayan kısmı kesiyorum. Şöyle bakımını hep böyle yapıyorum. Şu güzelliğe bakın. Böyle o yaprakların da nasıl yavru verdiğini size şimdi göstereceğim. Çünkü bir kısmını e, şuradan budamıştım dostlar ben. E, onların bu yaprakları. Bugün de bir türlü anlatamıyorum, konuşamıyorum. Şöyle yine alttan. Kestiğimiz yerlerden bir sürü yavrular verecek, merak etmeyin. Tomurcukları eğer kesmezsek, tam bahar ayındayız, daha uzatırsak bebekler geç büyüyecektir. Hiç gerek yok. Gördük, sevdik, e, terasımızı, balkonumuzu şenlendirdi. Artık büyüme zamanı, tam bahar dönemi. Bu yüzden ben birazcık erken buduyorum. Tabii ki siz geç de budayabilirsiniz, fark etmez. Ama baharla beraber bebekler hızlıca büyüsün. Şu güzelliğe, şu güzelliğe dostlar. Ah nasıl güzel. Nasıl güzel. Bu çiçekleri dekor amaçlı biraz koyayım bir küçük tabağa. Şimdi krasulamı, şu yaprakları göstereyim önce. Ne yapacağımı? Nereye koydum oğlum? Ha, evet burada. Şimdi bakın dostlar, bu bir aslında saksıya ben şu şekilde bu kestiğim yerlerdeki bakın yaprakları böyle kesip dikmiştim. Şu şekilde Böyle kesip buralara dikmiştim ve bakın bir sürü yavrular verdi. Bunlar çiçek saplarının, yani bir yaprak fazla kestiğim kısmı. O yüzden o kısmı da atmıyoruz. Yapraklar bebek veriyor. Çok da güzel bebek veriyor. Bu saksıyı biraz ben budamıştım. Aldım vesaire. Benim hurda saksılarımdan çürüyenler olmuş. Tabii ki olacak. Ama bu şekilde diktiğinizde merak etmeyin. Bakın şu şekilde bir sürü yavrular gelecek. Genellikle böyle iki rozetli, üç rozetli yavrular geliyor. O yüzden çiçek saplarındaki yaprakları da atmıyoruz her zaman. Çünkü krasula çok güzel bebek yapıyor. Saksıdan çıkaracağım. Çünkü ben kökleri de komple buduyorum. Ee, bu krasulamızın özelliği böyle yapraklarda güneş yanıkları e, çabuk olabiliyor. Mantar hastalığına çabuk yakalanabiliyor. Kökler, şimdi göstereceğim, alttan kuruduğu zaman yapraklar atıyor ve o yaprakları tazelemek gerekiyor. Temizlemek gerekiyor. Bu yüzden her yıl mutlaka saksı değişimi yapıyorum. Burada da zaten çok sıkışmışlar artık. Diğer saksılar da tabii ki aynı şekilde yapacağım. Şöyle alayım, çıkardım. Kolay çıkardım. Kirletmeden. Alıyorum dostlar. Kökleri mutlaka buduyorum. Tazeleniyor. Gençleşecek. Bu şekilde de kuru toprağıma dikiyorum. Yaklaşık yine kökler olduğu için üç beş gün sonra su vereceğim. Bakın burada işte bu kuruyan yaprakları temizlememiz gerekiyor. Çünkü bunlar ıslandığı zaman bit, bakteri, mantar yapabiliyor her zaman. Yine budadım. Şu şekilde biraz aralıklı dikiyorum. Bu saksıyı yine size göstereceğim. Allah nasip ederse önümüzdeki baharda yine dolup taşmış olacak. İyice buduyorum. Ben kök budaması çok yapıyorum ve çiçeklerim çok sağlıklı oluyor dostlar. Bunlar güneş yanığı. Çünkü güneşte benimkiler. Çiçek açmasını istiyorsanız mutlaka güneş almalı. Eğer çok yeşil kalırsa, bir dokusu oluşmazsa çiçek açmaz. Yeterli güneş almazsa. Zaten bakımı üretimi videomda çok detaylı anlattım. Onu hem toplulukta da paylaşacağım. Oradan bakmanızı rica ediyorum dostlar.
Yavruları da gösterdim. Hepsini gösterdim. Kuruyan yaprakları bu türde almak çok önemli. Aldığımız zaman çünkü daha sağlıklı gelişiyor. Hep öyle gözlemledim. Yıllardır üretiyorum ben. Bayağı da çelik satmıştım diğerlerinden alıp. İşte alt yaprakları kurutması normal arkadaşlar. Çünkü büyüme evresinde üstten yapraklar ve yavrular verdiği için özellikle çiçek açtığı zaman da bu şekilde olabiliyor. Yeni yavrular çok güzel bir şekilde baharla beraber doğacak. Şöyle. Çok kötü olan yapraklar varsa onları kopartabilirsiniz. Şu an benim elime denk gelmedi öyle. Kesebilirsiniz. Kestikçe çoğalıyor, merak etmeyin. E, bu tür genelde kestikçe çoğalan türlerden. Kesmezseniz, budamazsanız çok fazla e, çoğalmaz. Uzun sürer, yani süre çok uzun sürer. Ama kesersek çok güzel sürer. Mesela bunun üst yapraklarını beğenmedim dostlar. Ne yapacağım? Şuradan keseceğim. Oradan yavru versin. Buradan. Buradan yavru versin. Zaten çok güzel. Mesela böyle beğenmediğinize örnek olsun. Kesebilirsiniz. Kısaltabilirsiniz. Yine bunu da diktiğimde emin olun bu da köklenecek ve yavru verecek. Alt yaprakları alacağım. Bu rozetleri isterseniz buradan ayırabilirsiniz. Ama ben genelde ayırmıyorum. Çünkü tepeden de çift rozet olarak gelecek ya da üçlü. Çok da güzel olmuş kızım. Bu şekilde. Bu aralık bence iyi. Ben çok böyle seyrek seyrek dikmeyi sevmiyorum biliyorsunuz. Mesela bakın bu güneşsiz kalmış. Ee, büyük ihtimal bu saksılarda da olacak. Altta kalan, güneşsiz kalan dokusu ne kadar farklı ve yaprak araları seyrek. Bakın bu şekilde olursa bu rozet çiçek açmaz. Çünkü yeterli güneşi alamamış sıkıştığı için. Ee, krasulamız güneşi seviyor dostlar. Çiçek açmak için güneş istiyor. İlk aldığımızda genelde çok küçük alıyoruz. Beş buçukluk saksıda belki böyle bir tane rozet ya da iki tane rozet. Hemen o yıl açmasını beklemeyin. Bazıları açıyor, çok minicikken bile açıyor. Ama bazen bir yıl ortamımıza adapte olmak istiyor. Bir yıl bizim güneşimize, bizim rüzgarımıza adapte olmak istiyor. Bir yılın sonunda genelde açıyor. Birçok arkadaşımız açmadığından şikayet ediyor. Ben de hep açtı ilk yıldan itibaren çünkü e, güneş çok fazlaydı. Ama açmıyorsa dediğim gibi tek bir sebebi var, güneş istiyor tüm bitkiler gibi.
Evet, birazcık daha az güneşte daha güzel büyüyebiliyor. Siz hızlı büyüyor sanıyorsunuz. Evet, hızlı büyüyor ama biraz önce gösterdiğim gibi yaprak araları çok açılır, cansız ve böyle hani top top görünmez dostlar. Bu saksımız hazır. Hem saksıyı büyüttük, kurtardık, hem de çiçek bakımını, çiçeklerini keserek bakımını gerçekleştirdik. Şöyle alayım. Tomurcukları da alayım. Bakın çok da güzel canlarım benim. Böylece dostlar bakımını gerçekleştirdik. Yine bir sorunuz olursa video altında sorarsınız. Bunlara da aynı işlemi yapacağım. Hepsini budayacağım. Kötü yaprakları temizleyeceğim. Diplerdeki şu kurumuş olan yaprakları temizleyeceğim ve onu tekrar gençleştireceğim. Bahara böyle genç girecek. Hem de bebekleri size daha sonra göstereceğim. Buradan harika bebekler verecek. Ben bu saksıda budama yapmıştım bayağı. Budadığım yerlerden de yine böyle minik minik bebekler geldi. Şu şekilde geliyor bebekler. Çok da sevimliler. Bakıma ihtiyacı olan bir tür, her yıl böyle bakarsak bitkimiz sağlıklı ve canlı durur. Eğer bu şekilde bakım yapmazsak, tomurcuklar kurursa, köklerde yapraklar kurursa çok daha çabuk hastalanabilir. O yüzden budayın arkadaşlar, çiçeklerini sevin, geçsin, ne zaman istiyorsanız budayın ve yeni yavruları bekleyin. Hepinize sevgiler.